Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Mourinho eski öğrencisini Fenerbahçe'ye istiyor. Fenerbahçe'nin Mourinho'nun eski öğrencilerinden Roma oyuncusu Pellegrini'yi transfer etmek istediği iddia edildi. İtalya basındaki habere göre Lorenzo Pellegrini sezon sonunda Roma'dan ayrılmaya sıcak bakıyor. Fenerbahçe'nin Roma'dan ayrılmayı düşünen İtalyan oyuncuya ilgisinin olduğu aktarılıyor. Lorenzo Pellegrini Roma'da Jose ile birlikte çalışmış ve Portekizli teknik direktör ile Konferans Ligi'ni kazanmıştı. Fenerbahçe'de Mourinho'nun varlığının da Pellegrini'nin kararında belirleyici bir unsur olabileceği aktarıldı. Bu sezon Roma'da 33 maçta oynayan İtalyan futbolcu 3 gol 3 gol pası vermişti. Fenerbahçe'de Tadic'in yerine düşünülen isim Pellegrini. Jose Mourinho'nun Roma döneminden öğrencisi olan ve yüksek tempolu oyunlarıyla dikkat çeken Pellegrini'nin Fenerbahçe'nin gelecek sezon planlarında resmen başrolde olması bekleniyor. Roma ile kontratı 2026 yılına kadar devam eden 28 yaşındaki orta saha oyuncusunun güncel değeri 14 milyon euro olarak görülüyor.